Evet, umarım kaydımız başlamıştır. Evet, sayısından başladı. Tekrar hoş geldiniz. Bugün bir süredir ara vermedik aslında. Düzenli olarak devam ettik ama çalışma anlamında saatlerini biraz oynattığımız uygulamamızın bundan sonraki inşallah Allah nasip ederse devamında bu saatte sürdürmeye niyetlindeyiz. Geldiğimiz nokta birinci kapının üçüncü koridoru. Burada gireceğimiz konuysa artık içsel sınırlarımız konusundan itibaren başladığımız yine sınır envanterinin devamı. Şuradayız. Artık üçüncü koridora geldik. Ne gördük? Sınırlar dünyasını gördük hatırlarsanız. Yaşamımızın aslında bundan önceki haftalar boyunca gördüğümüz konular biraz sınırların üzerine kuruluydu. Ve yaşam belli sınırlayıcılar üzerinden dönen bir süreçti. Sınırlayıcılarla barıştık hatırlarsanız. Sınırlayıcılar bizim yaşamımız için aslında değerli bir unsurdu ve yaşamsal olarak da önemliydi. Doğal sınırlarımız dediğimiz süreçte bizim aslında canlıya özel olan ve hayati ya da kimliksel bir takım sınırlarımız vardı. Biliyorsunuz geçen hafta veya önceki haftaların konusunda bu sınırlar konusu biraz böyle teknik bir konuya doğru kayınca hani bu daha sonra inşallah bunları düşünme akademisinde işleriz demiştim. O yüzden buradaki başlıkların bir kısmını düşünme üzerine ayırdığımız konuyu değineceğim. Benim burada asıl üzerine durmak istediğim nokta kimliksel sınırlarımız olacak. Yani hayati sınırlarımız dediğimiz işte yaşamın devamlılığı için gerekli olan belli ritimlerle gerçekleşen süreçlerimiz vardı. İşte kalp atımı belli hızda olmalı. Nefes alımımızın belli bir ritmi olmalı, belli bir sınırı olmalı. Yani sınırsız nefes alımı, sınırsız kalp atımı değil mi, sistemin dağılmasına sebep oluyor. Nasıl ki canlılığın bütünlüğünü korumak için bir takım hayati sınırlarımız söz konusu. Benzer sınırlar aslında davranışsal ve kimliksel süreçlerimiz içinde var. Yani niye böyleyiz dediğimizin karşılığı aslında özümüze yatan, kimliğimizi oluşturan o temel sınırlar üzerine kurulu. Bunu insanoğlu geçmiş yıllardan itibaren hep biyoloji, psikoloji ya da fizyoloji bilimi üzerinden değerlendirmeye çalıştılar. Nitekim bu bilgilerin de çoğu bir yerden tuttuğunda sağlıklı bir yere ulaştı. Biz de zaten şu ana kadar bu bilgiler üzerinden devam edeceğiz. Çalışmalar ilerledikçe bu canlılığın türü konusunda genetik kavramlar da devreye girmeye başladı. Ve sonradan şu kesinleşti ki evet, atalardan gelen Bir taşıyıcı unsur var vücudumuzda. Ve bu taşıyıcı unsuru biz, genetik dediğimiz bu taşıyıcı unsur sonrasında insanlarda bir takım yansımalara sebep oluyor. Yani anne ve babanın genetik soyundan gelen unsurlar sonrasında işte bir takım hastalıklar, bir takım yatkınlıklar ya da bir takım uzaklıklar süreçleri hep bizim genetiklerimizde var olan kavram. Ve fakat olay şu ki aynı anne babadan doğan, aynı geçmişe sahip bir ikiz çocukla grubunda niye iki farklı davranış ortaya çıkıyor? Yani baktığımızda evet işin fizyolojik tarafıysa, işin psikolojik tarafıysa, işin anne baba genetik tarafıysa bunlar bir yere kadar bizi canlı olarak karşılaştığımız olgularda onların da bu geçmiş atalardan gelen süreçleri taşımak anlamında bir yansımasını gösterecek. Fakat iki genetik aynı özelliğe sahip, aynı ikiz niteliklere sahip iki çocuk nasıl oluyor da farklı iki davranış sergiliyor? Hani öyle böyle bir de farklılık değil. Yani biri içine kapanık olduğu kadar biri dışı açık belki de. Biri tutumlu olduğu kadar diğeri müsrif belki de. Biri sevecen olduğu kadar diğeri de o kadar uzak belki de, soğukkanlı belki de. Yani bu farklılıklar bizim artık o ana kadar tanımadığımız fizyoloji, psikoloji ya da kişinin genetiğinin ötesinde bir unsuru daha olması gerektiğini ortaya koyuyor. Çünkü burası olmazsa bu ince farklılıkları tanımlamak mümkün değil. İşte bizim burada değineceğimiz nokta bu alt farklılıkları ortaya çıkartan nokta.